Sevgili Oğlak Burçları, Ay Burcu Oğlak, yükselen Oğlaklar, bakalım Ocak ayı size neler getirecek? İnşallah gönlünüzden geçen her şey gerçek olur. Zaten biliyorsunuz 21'ine kadar Güneş Oğlakları onurlandırıyor. Ve Merkür Retrosu var dostlarım burcunuzda. Merkür Retrosu olsun, hiçbir sıkıntı vermeyecek size. Tam tersi size isteklerinizi getirecek. Yarım kalmış fırsatları değerlendireceksiniz ve bol müşteri getirecek, bol para kazancı getirecek, bundan emin olabilirsiniz dostlarım. Şimdi bakalım yıldıznamenizde neler var. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim Tenzül kitabı minallahil azizil hakim. Ma halakne semavati vel arda ve ma beynehuma illa bil hakkı ve ecelim müsemma. Vellezine keferu amma ünzire muridin. Kul erayüm ma tedune min dunullahi eruni. Maza haleku minel ardı. Em lehum şirkün fis semavat. İtünü bi kitabihim min kabli haza ev esaratim min ilmin in küntüm sadıkîn. Ve men edallahu mime yedu min dunillahi mella yestecibu lehü ila yevmil kıyameti ve hum an duaihim gafilun. Şimdi dostlarım, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle Hamim. İşte size yine anahtar ve şifreli bir sure. Dostlarım, her zaman söylerim, ipucumuz bu. Anahtar olan şifreli surelerin tamamı şifa ayeti barındırır. Tamamı kesin çözüm barındırır. Mutlaka şifre konulduysa o daha dikkatli incelenmesi gereken bir suredir. Bunu da biliniz sevgili dostlarım. Hamim. Bu kitabın parça parça indirilmesi üstün hikmet sahibi Allah'tandır. Biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları hak ile ve belirlenmiş bir zaman ile yarattık. İnkar edenler ise korktukları şeylerden yüz çevirmektedirler. De ki, şimdi baksanıza şu sizin Allah'ın dışında yalvarıp durduklarınıza. Gösterin bana. Onlar yeryüzünden hangi parçayı yaratmışlar? Yoksa onların göklerde mi bir ortakları var? Haydi, bana bundan önce bir kitap veya ilminden bir eser getirin eğer doğruysanız.
Hem o kimseden daha şaşkın kim olabilir ki? Allah'ı bırakır da kendisine kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek kimselere dua eder. Onlar ki onun duasından habersizdirler. Dostlarım, Ahkaf suresini okuduğunuzda mutlaka zihninizin kıvrımlıklarında olan, yani zihninizin derinliklerinde olan bir takım yaratıcı fikirler açığa çıkar. Zihninizdeki böyle ötelediğiniz, bilinçaltında hani çözemediğiniz bazı sorunların açığa çıkacağını göreceksiniz. Ve Ahkaf suresi aynı zamanda güçlendirici etkisi vardır arkadaşlar. Zihninizi güçlendirici etkisi vardır. Dış dünyaya karşı sizi güçlendiren bir etkisi vardır. Sevgili Oğlak burçları, her cumartesi Ahkaf suresini okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şu ara ihtiyacınız var. Biraz düşük geldi yıldızınız. Yıldızınızın yükselmesi için Ahkaf suresini sık sık okuyun. Ard ardına haberler alacaksınız. Şifalanacaksınız sevgili dostlarım. Ani gelen haber, uzaktan gelen haber size belki de yurt dışı yolunu açacak. Belki de yurt dışına gideceksiniz. Dediğim gibi böyle bazı sizi karartan, içinizi daraltan olayları çözeceğinizi görüyorum. Ve bazı dedikodulardan da bu yolla kurtarıyorsunuz kendinizi. Hayırlar ve her türlü bereket hayatınıza akıyor. Aynı zamanda sonsuz bir bereket, sonsuz bir ilahi kuvvet sizinle olacak arkadaşlar. Haksızlık yapanlara karşı dik duracağınız bir aydasınız. Evet, aşmanız gereken iki önemli engel var. Aşmanız gereken engelleri birer birer aştığınızı görüyorum. Altın ya da gümüş madeninden çok kazanç elde edeceksiniz. Yani altın gibi bir kalbiniz olabilir. Gümüş de para olarak değerlendirin. Bir maddi kazanç elde ettiğinizi görüyorum. Tuttuğunuzu kopartacağınız bir dönemdesiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bazılarınız için yani nasıl diyeyim, ketum olmanız gereken, sırları saklamanız gereken bir aydasınız. Ocak ayında annenize bile, kardeşinize bile sırları söylemeyin arkadaşlar. Ağzınızı sıkı tutun. Bu çok önemli. Ağzınızı sıkı tutun ve etrafınızda olan insanları da dost olarak görmeyin. İki yüzlü çok insanla karşılaşabilirsiniz Ocak ayı boyunca.
Onlara karşı da dikkatli olun. Ve hacet namazı kılmanızı öneriyorum arkadaşlar. Yine cuma ve cumartesi günleri mutlaka hacet namazı kılın. Sizden istenen namaz yani meditasyon ve ilahi olanla, Rahman olanla bütünleşmeniz isteniyor. Namaz her derdin devasıdır, bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntılı süreçlere attığınızı görüyorum. Bir kanuni işiniz var, bir mahkemelik işiniz var. Çözüyorsunuz. O konuda çok şanslı olacağınızı görüyorum. Ve haksız yere bir iftiraya uğrayabilirsin. İftira edeni bulacaksın, çıkaracaksın, onunla yüzleşeceksin dostlarım. Evet, bazılarınız evlenme teklifi alabilir. Özellikle Oğlak burçlarına görücü usulüyle evlenme mümkün arkadaşlar. Görücü usulüyle evlilik çok mümkün gözüküyor. Haydi hayırlısı bakalım. Ve uğurlu renginiz yeşil dostlarım. Yeni başlangıçlar yapacağınızı görüyorum. Yeşil renk size yeni başlangıçlar getirecek sevgili Oğlak Burcu. 4 ve 4'ün katları sizin 4, 12, 16 uğurlu sayılarınız Ocak ayı boyunca. Çünkü 4 aynı zamanda ev değişimini, kira yoluyla olabilir, satın alma yoluyla olabilir, ev değişimi işaret ediyor ya da araba almanıza işaret ediyor. Mola verdiğiniz bir işi, yani mola verdiğiniz, artık yoruldum dediğiniz bir iş için tekrar başlayabilirsiniz. Yorgunluklarınızın, üzgün olduklarınızın, üzgün ve yorgun olan taraflarınızın geçtiğini göreceksiniz dostlarım. Evet, aynı zamanda bir kaza haberi alabilirsiniz. Sizin değil ama bir uzak akrabanız falan. Bir iş kazası olabilir, ani bir hastalık olabilir. Yani bir sevdiğiniz insanın sağlık durumuyla ilgili bir bozuntu, bir bozulma olabilir. Aman dikkat edin. Allah sizlere göstermesin sevgili dostlarım. Evet. Negatif enerjiyi ve nazarı atmak için sık sık banyo yapın arkadaşlar. Ve banyo suyunuza mutlaka bir kova su hazırlayın. Mutlaka bir tutam tuz, bir tutam defne ve bir tutam böyle papatya koyabilirsiniz. Hem dinlendirir hem de negatif enerjiden sizi korur arkadaşlar. Oğlak burçları aynı zamanda dostlarım biraz yeşil sebzeyi çok yesinler. Çünkü depresyona hafif girebilirler. Gece uykusuzluk çekenler, Oğlak burçları, gece uykusuzluk çekiyorsanız mutlaka marul yiyin. Marul kadar uyku getiren ikinci bir madde yok. Ben de bunu Selim İleri'nin kitabında okumuştum.
Oburcuğun El Kitabı diye bir kitaptı. Çok güzel yemek tarifleri vardı. Selim İleri zaten döktürmüş gene. O kadar mükemmel bir kitap olamaz. Şu an baskısı yok ama orada okumuştum. Ben de yıllarca uykusuzluk çektim. Aslında uykusuzluk psikolojik bir şey yani. Dış dünyayla bağlantıyı kesemediğiniz için uykusuzluk çekersiniz. Ama inanır mısınız, psikolojiniz ne kadar bozuk olursa olsun marul yediğinizde, geceliğin birkaç dal marul yediğinizde anında uyuyorsunuz. İnanılmaz mucize bir şey. Oğlak burçları, size de marul yemenizi öneriyorum. Yeşil sebzeyi eksik etmeyin. Ama sadece geceleri marul yiyin birkaç dal. Sizi hem rahatlatıyor, hem yorgunluğunuzu gideriyor, hem de mışıl mışıl uyutuyor. Ve zikriniz dostlarım, kutsal olanı hayata çekmek için, ruhanilerle böyle karşılaşmak için, ruhanilerin desteği için Ya Kuddüs zikrini çekiyorsunuz. Tekrar sayısı 170'tir. Maddi ve manevi her türlü temizliğin hayatınıza girmesi için her gün 170 kere Ya Kuddüs zikrini çekiyorsunuz. Aynı zamanda ruhaniler sizi maddi manevi bolluğa taşıyorlar. Arkadaşlar, eğer bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06'dır. Eğer videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Beğeni butonuna basmanızı rica ediyorum. Ve yorum kısmına mutlaka bir yorum yazınız efendim. Ne kadar çok yorum yazarsanız keşfete o kadar çabuk düşüyorum. O kadar kişinin önüne düşüyorum. Bana dediğim gibi 200 kişi yorum yazarsa, yani yorum yazmanıza gerek de yok yani. Bir emoji atabilirsiniz. Gül, çiçek, demet, ay, güneş, gülen insan, ağlayan insan, ne olursa olsun bir emoji atın. Keşfete düşmem gerekiyor. Keşfete düştüğüm anda daha çok kişinin önüne düşüyorum. Daha çok abone, daha çok büyüme demektir. Siz benden yeter ki isteyin. Oğlak burçları, isim analizlerimiz devam edecek. Ocak ayı boyunca hiç merak etmeyiniz. Her türlü aşk açılımları yapacağız. Gümüş moral ev enerjisi çalışacağız. İnanılmaz derecede etkinliklerimiz var. Batı astrolojisi ile ilgili yorumlar yapacağım. Yine İslam astrolojisi ile ilgili yorumlarımı kaçırmayın. Yani İslam astrolojisi, yıldızname ile ilgili yorumlarımı kaçırmayın dostlarım. Aynı zamanda taklitlerimden sakınınız. Astroloji eğitimi almayan birisi yıldıznameye bakamaz arkadaşlar. Lütfen taklitlerimden sakınınız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.